Mısır'ın milliyetçi lideri Cemal Abdülnasır, Süveyş kanalını işleten İngiliz-Fransız şirketini bin dokuz yüz elli altı yılında millileştirerek bütün dünyanın dikkatini Orta Doğu'ya çekmişti. Bu hamlenin ardından başlayan krizle beraber İsrail, Fransız ve İngiliz birlikleri tartışmalı bir saldırıyla Sina Yarımadası'nı işgal ederek Mısır ordusunun üç bin civarında ölü ve on binlerce esir vermesine sebep oldular. Yarımada İngiliz, Fransız ve İsrail birliklerinin eline geçerken hem Sovyetler Birliği hem de Amerika Birleşik Devletleri Soğuk Savaş'ın ender olaylarından biri olarak aynı tarafta yer alıp üçlü koalisyonun bölgeyi terk etmesini sağladılar. Ayrıca Mısır-İsrail sınırına Birleşmiş Milletler askerleri yerleşirken dünyanın en önemli su yollarından olan Süveyş Kanalı da açıldığı bin sekiz yüz altmış dokuz tarihinden itibaren ilk kez Mısırlıların eline geçmiş oldu. Böylece Mısır askeri bir yenilgi alsa da Süveyş Kanalı'nın kontrolünü ele geçirerek siyasi ve ekonomik alanda büyük bir zafer kazandı. Ancak İsrail ile Mısır arasındaki gerginlik bitmemiş ve taraflar savaşın yeni raundu için hazırlanmaya başlamışlardı. İsrail ve Araplar arasındaki klasik Yahudi-Arap düşmanlığı dışında başka problemler de vardı. Örnek olarak su kaynakları bakımından fakir bir ülke olan İsrail, su ihtiyacını Ürdün Nehri'nin beslediği Taberiye Gölü'nden karşılamayı planlıyordu. O tarihlerde İsrail'i tanımayan Arap ülkeleri ise varlığını reddettikleri bir devletin bölgenin kaynaklarından faydalanmasına da göz yummak istemiyorlardı. Bu doğrultuda Taberiye Gölü'nü besleyen Ürdün Nehri'nin yatağını değiştirmek, dolayısıyla da İsrail'i susuz bırakmak gibi bir plan hazırladılar. Suriye, diğer Arap devletlerinin de desteğiyle Ürdün Nehri'ni besleyen akarsularda hemen baraj inşalarına başladı. Ancak durumu kendisine karşı hayati bir tehlike olarak kabul eden İsrail, bin dokuz yüz altmış beş yılında Suriye topraklarındaki inşaat tesislerini havadan defalarca ağır bir şekilde bombardıman etti. Ayrıca Suriye-İsrail sınırındaki topraklarda tarım yapan her iki tarafın çiftçileri de karşılıklı saldırılara uğruyorlardı. Savaşın diğer bir önemli sebebi birçok kaynakta değinildiği üzere İsrail'in savunmaya elverişsiz olan konumunu güçlendirmek istemesiydi. Nitekim savaştan önce Ürdün sınırları Kudüs'ün de doğu kesimini kapsayacak şekilde İsrail'in içine doğru sokuluyordu. Öyle ki İsrail'in başkenti Tel Aviv, Ürdün topraklarına sadece yirmi kilometre uzaklıktaydı ve bu da Ürdün'ün yapacağı organize bir mekanize saldırının İsrail'i bir saat içerisinde ikiye bölebileceği anlamına geliyordu. Ek olarak İsrail'in önemli kıyı kentleri olan Aşdod ve Hayfa'nın Ürdün topraklarına uzaklıkları da elli kilometreyi bile bulmuyordu. İsrail-Suriye sınırını incelediğimizde ise o tarihlerde Suriye'nin elinde olan Golan Tepeleri aşağıda kalan İsrail hedeflerini vurmak için Suriye topçu ve tankçı birliklerine mükemmel bir konum avantajı sağlıyordu.
Ayrıca bugün hepimizin bildiği Gazze şeridi bin dokuz yüz altmış yedi öncesinde Mısır toprağı iken buradan Ürdün'le koordine yapılacak bir Mısır saldırısı da İsrail için felaket olabilirdi. Sonuç olarak saldırıya açık olan sınırlarını değiştirmek İsrail açısından adeta hayati bir önem taşıyordu. Savaşın başladığı Haziran ayından önce Suriye ve Mısır, İsrail'i bütünüyle haritadan yok etmek için karşılıklı olarak anlaşmaya varırken Arap koalisyonunun silah ihtiyacı Sovyetler Birliği tarafından etkili bir şekilde karşılanıyordu. Tansiyonun yüksek olduğu Suriye-İsrail sınırındaysa taraflar birbirlerinin kasaba ve köylerini sık sık topçu bombardımanına tutuyordu. Ancak esas büyük kıvılcım Nisan bin dokuz yüz altmış yedide geldi. Öyle ki havada gerçekleşen bir it dalaşında Fransız yapımı İsrail Mirage üç jetleri, Sovyet yapımı altı Suriye MiG yirmi bir jetini hiçbir kayba uğramadan düşürmeyi başardı. Burada İsrail Hava Kuvvetleri'nin hazırlıklarına kısaca değinmek gerekirse, Fransa'dan yeni jetler alan İsrail, yine rakibi Arap ülkelerinin kullandığı Sovyet jetlerini inceleyebilmek için birçok casusluk operasyonu gerçekleştirdi. Örnek olarak bin dokuz yüz altmış altı yılında Iraklı bir pilot para karşılığında kullandığı MiG yirmi bir jetiyle İsrail'e giderek uçağını teslim etti. İsrailli pilotlar böylece uçağı kullanarak Arap Hava Kuvvetleri'nin bel kemiğini oluşturan MiG'lerin zayıf yönlerini ve bu manevralara nasıl karşılık verebileceklerini savaştan çok önce öğrenmiş oldular. Arap ülkelerinin hava kuvvetlerinde ise bu tatbikatlar oldukça sınırlı olup uçaklar daha çok resmi geçit törenlerinde uçuyorlardı. Ayrıca Mısır ordusunun askeri eğitimi yüksek olan birliklerinin önemli bir kısmı Yemen'deki iç savaşa müdahale için yurt dışındaydı. Tekrar gerginliğe dönecek olursak, Sovyetler Birliği'nden aldığı istihbaratların da etkisiyle İsrail'in erken bir saldırı yapacağından şüphelenen Mısır, Mayıs bin dokuz yüz altmış yedide Sina'daki Birleşmiş Milletler askerlerini ülkeden çıkartarak zırhlı birliklerini İsrail sınırına doğru konuşlandırmaya başladı. Yine Mayıs ayının sonlarında Mısır lideri Cemal Abdülnasır, İsrail'in güneydeki tek limanına giden yol olan Tiran Boğazı'nı bütün gemilere kapattığını duyurdu. Ayrıca yine Mayıs ayının sonunda o zamana kadar savaş dışı bir konumda görünen ve Batı kökenli silahlara sahip olan Ürdün Kralı Hüseyin, Mısır'la anlaşarak Arap koalisyonuna dahil oldu. Mısır savaştan hemen önce yüz bin asker, bin civarında tank ve binden fazla topla İsrail sınırına yığınak yapmıştı. Ek olarak Mısır Hava Kuvvetleri de dört yüz elli adet Sovyet yapımı modern uçakla çok önemli bir güç çarpanıydı. İşte Mısır yığınağına karşı yetmiş bin asker konuşlandırabilen İsrail'i zafere götürecek plan da tam olarak Mısır Hava Kuvvetleri'ne odaklanmıştı. Zira sadece iki yüz uçağa sahip olan İsrail eğer hava üstünlüğünü ele geçiremezse sonucun kendisi açısından felaket olacağını biliyordu.
Bu yüzden beş Haziran bin dokuz yüz altmış yedi sabahı Odak Operasyonu adı verilen baskın bir hava harekatına başlayan İsrail Hava Kuvvetleri iki yüze yakın uçakla Mısır'ın on hava üssüne eş zamanlı saldırıya geçti. Casusluk faaliyetleri aracılığıyla Mısır'ın bütün üslerinde kaç uçak olduğunu bilen İsrail Hava Kuvvetleri önce kuzeybatı istikametinde Akdeniz'e doğru uçup daha sonra deniz seviyesinin sadece elli metre üzerinde uçarak zaten zayıf olan Mısır radarlarına yakalanmamayı başardılar. Hedeflerine geldiklerinde uçakların bir kısmı pistleri bombalayarak Mısır uçaklarının kalkış yapmasını imkansız hale getirdi. Diğerleri ise savunmasız olan Mısır uçaklarını vuruyorlardı. Savaştan önce uçakları hızla yükleyip uçuşa hazır hale getirmek konusunda çok fazla tatbikat yapan İsrailliler hedeflerini vurup üslerine dönüyor, ardından yakıt ve bomba yükledikten sonra Mısır üslerine tekrar saldırıyorlardı. Bu hız sayesinde küçük bir hava kuvveti kapasitesinin çok üstünde sorti yaparak sadece on dokuz kayıpla Mısır Hava Kuvvetleri'nin üç yüz uçağını birkaç saatte yok etti. Hava savunma sistemleri ve radarları oldukça zayıf olan Mısır bu saldırıyı fark edemedi. Ayrıca Mısır hava üslerinde uçakları park etmek için korunaklı zırhlı hangarlar bulunmuyordu ve dolayısıyla uçaklar pistlerde açık alanlara park ediliyordu. Hava saldırılarıyla eş zamanlı olarak Sina cephesinin kuzey kesiminde harekete geçen İsrail ordusu ilk olarak Gazze'den Han Yunus ve Refah istikametinde taarruza başladı. Mısırlılar direnmesine rağmen İsrail kuvvetleri öğlen saatlerinde Gazze'yi aşarak Han Yunus'a girmeyi başardılar. Saldırılar esnasında Mısır Hava Kuvvetleri yok edildiğinden Mısır Kara Birlikleri herhangi bir hava desteği alamıyordu. İsrailliler ise Mısır direnişinin güçlü olduğu noktalara hemen uçak yollayarak hava güçlerini adeta seyyar topçu gibi kullanabiliyorlardı. İşte bu destek sayesinde savaşın ikinci gününün sabahında kuzeydeki Mısır direnişi çöktü ve Şeyh Züveyd İsraillilerin eline geçti. Şeyh Züveyd'i alan kuzeydeki İsrail saldırı grubu Ariş istikametine doğru ilerlerken Sina'nın ortasında yer alan İsrail tümeni de savaşın ikinci günü taarruza geçti. İki taraf arasında şiddetli bir tank muharebesi başlarken İsrail paraşütçüleri Mısır kuvvetlerinin arkalarına bir indirme harekatı yapmayı başardılar. Mısır kuvvetleri kuşatmanın etkisiyle kafa karışıklığı yaşarken tank savaşını da kaybetmişler ve ağır kayıplarla yüksek miktarda esir vermişlerdi. Sina cephesinden bu haberler gelirken Mısır Genelkurmayı kötü bir kararla bütün birliklerine Sina'yı terk etmeleri ve kanalın batısına çekilmeleri emrini verdi. Bu emir Mısırlılar arasında büyük bir karmaşaya sebep olurken çekilme esnasında Sina'nın orta bölgelerinde çarpışmalar devam ediyordu. Ancak İsraillilerin hava desteği bir kez daha devreye girerek Mısır birliklerinin direnişinin kırılmasına sebep oldu.
Artık Mısırlılar tamamen kargaşa içerisinde çekilmeye çalışırken bu esnada on bine yakın kayıp verdiler. Son olarak Mısır birliklerinin kanalın batısına çekilmesiyle Sina'nın güney tarafları da savunmasız kaldı ve on Haziran'a kadar İsraillilerin eline geçti. Mısır cephesinde bunlar olurken savaşın ilk günü Ürdünlüler yanlış istihbarat ve iletişim eksikliği yüzünden Mısırlıların avantajlı bir konumda olduklarını düşünüyorlardı. Bu doğrultuda elli beş bin askerle sınırda konuşlu bulunan Ürdün ordusu ilk olarak beş Haziran'da İsrail kontrolündeki Batı Kudüs'ü bombalamaya başladı. Bu cephede kırk bin askere sahip olan İsraillilerse ilk olarak Batı Şeria bölgesinde Ürdün birliklerini geriletmeye başladılar. Ayrıca Mısır uçaklarını yok eden İsrail Hava Kuvvetleri öğleden sonra yirmi dört uçaklı küçük bir filoya sahip olan Ürdün Hava Kuvvetleri'ne yöneldi ve bir iki saat içerisinde yok etti. Akşam saatlerine gelindiğinde İsrailliler Kudüs'teki hükümet konağını ele geçirmişler ve saldırıları yoğunlaştırarak şehri kuzey-güney istikametinden çembere almaya başlamışlardı. Burada Ürdünlüler sert bir direniş göstermesine rağmen durum giderek kötüleşiyor ve sayıları da azalıyordu. Ayrıca İsrailliler daha da kuzeyden saldırarak Ramallah'ı ele geçirdiler. Yine Beytülhalim istikametinde de ilerleme kaydeden İsrailliler Kudüs'teki Ürdün birliklerinin ikmalini neredeyse tamamen kesmiş oldular. yedi Haziran gününde ise İsrail paraşütçüleri yorgun olan Ürdünlülere karşı kısa çatışmaların ardından resmen Kudüs'e girdiler. Kudüs artık düşerken Ürdün birlikleri nehrin doğu yakasındaki topraklarına çekilerek bölgeyi tamamen İsraillilere terk ettiler. Suriye cephesinde de tıpkı Ürdün'de olduğu gibi iletişim eksikliği yüzünden Mısırlıların savaşın başında avantajlı olduğu istihbaratı vardı. Mısır ve Ürdün Hava Kuvvetleri'ni yok eden İsraillilerse beş Haziran akşamı Suriye cephesine dönerek Suriye Hava Kuvvetleri'nin üçte ikisini yok etti. Kalan Suriye uçakları ise ülkenin uzak noktalarına çekilmek zorunda kaldılar. Ancak yine de Suriyeliler sınırın kuzeyindeki küçük İsrail kasabalarına kara saldırıları başlattılar. yedi sekiz Haziran günleri bu şekilde geçerken diğer cephelerde büyük ölçüde rahatlayan İsrail Genelkurmayı artık Suriye'ye ait olan Golan Tepelerine saldırıp saldırmamayı tartışıyordu. Bazı isimler Suriyelilerin tepelerde konuşlanmasından dolayı bunun binlerce kayba yol açacağını belirterek saldırıya karşı çıkarken diğer kanat eğer bölge alınırsa hakim tepeler İsrail'in eline geçeceğinden çok önemli mevzilere sahip olacaklarını savunuyordu. Sonunda saldırıya karar veren İsrailliler öncelikle artık rahat rahat hareket eden hava kuvvetleri aracılığıyla Suriye tahkimatlarını epey yumuşattılar. Ardından kuzeyden taarruz eden İsrailliler Suriyelilerin ciddi direnişiyle karşılaşmışlardı. Ancak yine hava kuvvetlerini devreye sokarak dokuz Haziran akşamına kadar cephenin hem kuzeyinde hem de merkezinde Suriye direnişini kırdılar. on Haziran gününde de bu sefer güneyde ilerleyerek Suriyelileri Golan Tepelerinden tamamen attılar.
on Haziran günü Birleşmiş Milletler'in devreye girmesi ve özellikle Arap ülkelerinin zor durumda olması sebebiyle imzalanan ateşkes anlaşmasıyla savaş üç cephede de sona ererken İsrail Mısır'dan Sina'yı, Ürdün'den Batı Şeria ile Doğu Kudüs'ü ve Suriye'den Golan Tepelerini ele geçirdi. İsrail'in kaybı sekiz yüz civarındayken Mısır on bir bin ölü, dokuzu general olmak üzere on bin esir, Suriye yaklaşık iki bin beş yüz ölü, Ürdün ise bin civarında ölü verdi. Mısır'da Cumhurbaşkanı Cemal Abdülnasır derhal istifa ederken halkın sokaklara çıkarak tekrar kendisini istemesiyle göreve geri döndü. İsrail ise topraklarını üç kat büyütürken ele geçirdiği topraklarda bir milyon Arap nüfusla da karşı karşıya kaldı. Bu bir milyon kişinin çoğuysa adeta mülteci konumuna düştüler. Ancak İsrail'in işgalleri sadece altı yıl sonra yani bin dokuz yüz yetmiş üç yılında yeni bir Arap-İsrail Savaşı'na yol açtı. Mısır kaybettiği toprakların büyük kısmını bin dokuz yüz yetmiş üç yılındaki savaşta geri almayı başardı. Diğer önemli bir konu ise Birleşmiş Milletler'in güç kullanarak toprak kazanımının kabul edilemez olduğunu ve İsrail'in bin dokuz yüz altmış yedi yılında ele geçirdiği topraklardan çekilmesi gerektiğini açıklamasıydı. Ancak İsrail bu topraklardan çekilmediği gibi bin dokuz yüz seksen bir yılında Golan Tepelerini ilhak etti. Ayrıca iki bin on dokuz yılında Amerikan Başkanı Donald Trump, Golan Tepelerindeki İsrail ilhakını tanıdıklarını açıkladı. Yine Donald Trump iki bin on yedi yılında Kudüs'ü İsrail'in başkenti olarak kabul ettiklerini ilan ederek çözülemeyen Orta Doğu sorununa bir problem daha ekledi. bin dokuz yüz yetmiş üç yılında gerçekleşen Arap-İsrail Savaşı'nı bitiş ekranına bırakacağımız videomuzdan izleyebilirsiniz. Burada videomuzun sonuna geldik. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.